Cahil Turizm'in cahil yolcuları. Cehalet kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu hafta çok hızlı gideceğiz. Ne alaka? Koyayım.
<laughs> Coşkumuz her daim yerinde.
Coşkumuz her daim kursağımızda kalır. Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz Serdar?
Evet. Gerçekten her hafta dünyanın farklı bir bölgesine gidiyoruz.
Sen neredeydin tam bana?
Artık S, E, E, L, L. Bak çıktı. En üstteki.
Skefel
Aynen o şehirdeyim.
bu şehirde.
Hani
Bakalım abi, senin bulunduğun yere bir bakmak istedim de. Şöyle bir önden.
tabii ki. Bu arada şu gördüğün, bu İsveç'te en çok satılan araba şu. Amcanın önündeki.
<laughs> Gerçekten.
İsveç'te olmayan yok yani.
Ya gülmek çok ayıp oldu ama. Abi
Evleri de o arabaya uygun yapıyorlar.
ya işte bak, sekülerliğin sonu bu. Ürememek ve bütün nüfusun yaşlanıp ölmesi yani. Herkesi seküler yaparsan ne oluyor abi? Ben çocuk yapmayacağım, bu sene yapmayacağım, öbür sene yapmayacağım. İşte böyle. Bomboş sokaklar. Düzenleme İzmir'i aratmadı.
Şu an burası bitti.
Burası Hornet Sokağı sanırım.
Evet. <laughs> Evet.
Odun Hotel.
<laughs>
Şuraya inşaat yapalım demişler. 5 dakikada hemen ot bitmiş.
Burada bir orman oluşumu için herhangi bir ekstra çabaya gerek yok yani. Hani
Ya ben bu yeşilliği şeye benzetiyorum abi. Hani yeşillik çok övülüyor ya sürekli. Mesela benim evde rutubet vardı. Duvarlar yeşilleniyordu. Aynı şey abi. Burada da demek ki rutubet var yani.
senin evde sadece küf oluşabiliyorken burada odunsu yapılar oluşabiliyor.
Ya küf art, yani bu yeşillik dediğin yani küfün büyük ölçekli.
Yani gerek yok.
Güneş almayan bir yer, değil mi? Benim evde güneş almıyordu.
Evet. Evet.
Sulak bir yer sanırım. Yani sürekli su var. Mesela benim evde de bir yerden duvar su çekiyordu. Yani yeşillik dediğin şey çok da övülecek, övünülecek bir şey değil. Küftür, nemdir yani. Hasta eder adam, romatizma eder.
Tabii. Tabii tabii.
İşte o arabanın da çok satılmasının sebebi romatizmal hastalık. Bu sensin lan.
<laughs> Ve ben böyle geziyorum gerçekten.
<laughs>
Genelde kapşonluyla geziyorum çünkü
Oğlum aynı sen lan adam gerçekten direkt.
evet, saç dökülme şeklinden tut biraz kilo vermiş halim gibi.
<laughs> O reis ha.
<laughs> Reis.
Bak buralar hep rutubetli.
Yani
Gördüğün gibi.
valla çok iyi nargile kafe olurmuş aslında diye düşünüyorum.
Aynen, çok iyi nargile kafe olur.
Yani tam
Ya zaten hani gökyüzü falan her şey siyah. Yani burayı niye siyah boyuyorsunuz? Böyle bir aydınlık bir renginiz yok mu ya? Modern olacağız diye her yer böyle tuğla muğla. Bir de yani evleri böyle tuğla bırakmışlar abi. Bizde olsa güzel bir cephe kaplama. Üstüne şöyle güzel mozaik.
mozaik kilim deseni.
Aynen ki <laughs> büyük bir nazar boncuğu mesela. Şu çatıya bence çok iyi bir baş inşaat yazılır. Ya da Özdemiroğlu inşaat.
<laughs> Özdemiroğlu yazabilecek ya yerimiz var.
Boş yani, bu cepheleri ben hiç beğenmedim. Buranın Mardin'den ne farkı var? Yani tuğlayı döşemiş bırakmışlar, adam bir boyar. Abi ayıp ya.
<laughs>
Gerçekten aşağıya bile yutongu döşemiş bırakmış ya gaz betonu.
Ya, yazıklar olsun.
Burası eminim bir saat açıyordur.
<laughs>
Ona da yetişebilirsen. <laughs> Şey de çok can sıkıcı. Yani her şey böyle kimseyi rahatsız etmeden yapmak da çok can sıkıcı. Yani ben birilerini rahatsız etmeden eğlenemem ki. <laughs>
Biz boşuna mı düğün övüyoruz diyorsun. Abi şurada bir sokak düğünü olsa mesela nasıl mahalleye hareket gelir farkında mısın?
Heh. Ben burada göçmen olsam gerçekten büyük olay çıkarırım abi. Her gün bir yerde olay çıkarırım. Benim bu Orta Doğu refleksim şu düzeni dirliği bozmak üzere kurulu. Yani sinirlendiriyor beni bu kadar her şeyin böyle nizami. Ben şuraya geldiysem, şu yola, şu düzeni dirliği gördüysem şuraya Çare Sarıgül yazarım büyük ya da bir pompalıyla kurşun.
Bir tükürürüm diyorsun.
Şuraya bak ya, bu kadar huzurun içinde insan delirir yani.
Abi.
İdre. İdre. Ya insan huzur içinde yaşayıp ölüyor yani. Bu kadar da vizyonsuz olunmaz ya.
Şehirlerin birebir aynı olmasına ne diyorsun?
Evet. Höyük Bar.
Hobbit Kafe.
အော်နည်းနည်းတော့မှချင်လို့ပါ နည်းနည်းတော့မှချင်သေးရဲ့
ဘာရင်မမလက်ပြော ဘာရင်မမလက်ပြော။
Myanmar, Burma'dayız.
Evet.
Bacım bu nasıl bir
Evet. Yine muhteşem bir <laughs> yine güzel bir alfabeyi denk getirdik galiba.
alfabedir ya? Burmaca değil abi bu. Bulmaca amına koyayım <laughs> böyle bir şey.
<laughs>
Burmaca.
Bu espriyi 10 saniye içinde yapmamış olsaydı çok kalitesiz bir espri olurdu ama işte aniden gelince çok komik oluyor.
<laughs> İnanılmaz bir yazı ya. Şu ana kadar gördüğüm en iyi yazı ya. Oğlum inanılmaz ya. Delirtici bir yazı. Yani gerçekten burma bilezik gibi. Yapıştırayım mı?
Mandalay. Yapıştır abi. Tapınağa geldik. Bir <laughs> çıplak ayakla fayansa basmak suretiyle.
Anladım. Terli. <laughs> Dışarıda da şey dağıtıyorlardır diye tahmin ediyorum. İshal ilacı.
<laughs>
<laughs> Çıkışta.
Oh.
Ya şu tapınağa ayak atmayın diyorum.
<laughs>
Abi çıkışta mantar ilacı, ishal ilacı satan kazanır.
Kesin.
Çünkü yani herkesin mantarını topluyorsun.
Yani beyler mantarı olmayan varsa tapınılan şahıs var galiba.
Ha, burada da bu kişiler puta mı tapıyorlar?
Hiç bilmiyorum.
Bize de zaten bilmemek değil, öğrenmemek yakışır. <laughs>
<laughs> Kesinlikle şu an 2 dakika Google'a Myanmar'da neye tapılıyor yazmaya bile gayret etmiyorum o derece.
Evet.
Myanmar'da neye tapılıyor? Burma'da.
Neler oluyor? <laughs>
Burma'da neler oluyor?
Oo, darbe falan olmuş lan.
<laughs> Darbe var.
<laughs> Oo, bizim eleman da gittiyse oraya sıkıntılı bir yer.
Banu Avar da yorum yaptıysa kesin.
Bahane vardı yorum yapmış.
Aynen.
Diyoruz görsellerde. Baktığımıza göre
Hemen bir pasta grafik var. ANAP kazanmış %87.
<laughs> AKP kazanmış orada da. HDP şu Hindu değil mi?
Yani.
<laughs>
<laughs>
Abi demek ki Buda tapıyorlar. <laughs>
Hayda. Aa, klonlama merkezine geldik galiba.
Peki bu kişi muhtar mı sence?
Evet.
Buranın muhtarı mı? Çünkü şurada muhtar yürüyüş tutuşu var biliyorsun.
Kıyafet, kombin, muhtar vibe'ı veriyor bana da.
Oo, 4-5 <laughs>
Genel yani. Abi aman yarabbi neler oluyor? <laughs>
Burası demek ki şey abi, yani muhtar üretim merkezi gibi.
Evet yani seri imalata geçilmiş.
<laughs> Buradan tık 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 salıyorlar böyle. Rutubetli bir bölge sanırım, bayağı yeşil.
Öyle gibi duruyor. Abi adım başı tapınak var galiba.
Full tapınak. Evet ya.
Yani
Ya bu kadar tapınağa.
biraz da burada tapınak gibi.
Evet. <laughs> Abi şuna mı tapınak, buna mı tapınak, buna mı tapınak diyerek ben de <laughs> görüyorum ve arttırıyorum.
<laughs> Eli arttırıyor. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Hangisine tapınak ben de şaşırdım vallahi. Yani buradaki kişinin üstünü örtmüş.
<laughs> Yani kontrolsüz ve aşırı kontrolsüz bir kavşak. Yani bu kadar kontrolsüzlüğe gerek yok diye düşünüyorum.
<laughs> Gerçekten. Oğlum hiçbir şey yok lan.
Yani
Işık mışık hiçbir şey yok.
ve hani iki şerit gidiş, iki şerit geliş yolun kesişimi yani.
Baba.
İki duble yolun.
Aa, kahve.
Aa, evet.
Evet, herkes motoru çekmiş.
Ve
Starbucks. Oranın Starbucks'ı.
Starbucks'ın motorlusu.
Evet. Motorbox olabilir burası.
<laughs> Al gitsin dayı.
Deniz kenarları daha iyi olur sanırım. Oo, şuraya bak. Tayland'a bak.
Tayland.
<laughs>
<laughs> Abi yememiş içmemiş tapınak yapılmış. Muazzam ya. Hani ve tapınağın arkası da böyle bu arada yani hani.
Bu tapınaktan çok bana şey gibi de geldi. Hani baz istasyonunda andıran.
Baz istasyonu var galiba evet bu arada.
Belki baz istasyonlarını tapınak gibi yapıyorlardır.
Hani
Sonuçta şu an tapındığımız şey internet olduğu için çok anlamlı olurdu bence.
aa çok anlamlı yani.
<laughs> Alkışladın mı?
Anlamlı sözler. Evet, anlamlı replikler 2021.
<laughs>
Butan mı?
Butan ne abi? Ülke mi?
Ülke galiba evet. Burada ne oluyor peki?
Oğlum burada bütün ağaçları kesmişler. Hayvan oğlu hayvan gibi.
Yine düğün mü var ya sanki?
Burada hiçbir şey yok sanırım. Sadece yeşillik ve doğa. Burası şey mi acaba? Hani büyük bir doğa parkı mı? Batuhan.
<laughs> <laughs> Of, harbiden çok iyi.
Oğlum baksana full doğa lan.
Burada ne böcekler vardır var ya böyle.
Burada da manastır şovmuş abi burası da. E zaten buraya başka bir sik yapılmaz ki. Bir manastır, bir köfteci yapılır. Değil mi?
<laughs> Sucuk ekmek falan da gider. Evet.
Abi şehre bak, Paro. Ya böyle bir yere şehir kurarsan. Getir'in çalışamayacağı tek şehir burası. Burada çıkar uygulaması olabilir.
<laughs> Kaldır. <laughs> Çıkar ya hakikaten.
Şunu bana bir çıkarsana, aşağıdan yukarıya bir çıkarır mısın? Ben satürasyondan gözüm acıdı. Bu fotoğrafları her kim yüklediyse satürasyonun...
<laughs> Aa, buralara gitmek lazım ya. En güzel, en güzel yurt dışı burası gibi.
Evet. Butuhan ülkesinde gerçekten görülecek çok şey var. Ben burayı save ediyorum. Hocam buraya gitmeden önce güzel bir kov sıkacaksın kendine. Full.
<laughs> Bulgaristan'a gidelim.
Gidelim amına koyayım. Bulgaristan'a gidelim.
Soruyorum, Myanmar mı Bulgaristan?
Ya şuraya adam atar atmaz böyle ya <laughs> iğrenç o böyle Rusya'nın o iğrenç hissiyat içime doldu yani, anladın mı? Hani
Böyle şey değil mi? Hava gri, asfalt çatlak, arabalar eski.
çamur, pas, pis, yani yollar böyle delik deşik. Tam şu görüntüler.
Bir anda kar yağdı.
Evet.
<laughs>
Çamur, pislik, kimse birbirinin yüzüne bakmaz.
Няма да се караме, няма да се биеме, вечер като си лягаме, колело ще караме.
Böyle atıyorum abi. Oğlum burada yaşayanlar şunu düşünüyorum yani neden kendilerini vefat ettirmiyorlar?
Hadi bakalım işte. <laughs> Çok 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 işten sordun ya. <laughs> Bir insan, ya abi neden intihar etmiyorsunuz diye böyle. Çok masumane bir soruydu.
Oğlum ya, şuraya bak, kuş bile mutsuz. Yani şuranın mutsuzluğuna bak ya.
Abi kuşun ağzına bir sigara eksik ya. Hakikaten şu duruşa bak. Hiç hayatımda bu kadar kederli bir güvercin görmemiştim. Amını yemini siktimin diye geziyor abi.
Yani oğlum yani bu mutsuzluk dokusu bak. Şu doku asfaltın ve taşın birbirine karıştığı, çimenin, çamurun, karın, bir de üstüne böyle bir blok dikildiği, de kocaman <laughs> 28 yazan, herkesin küçücük dairelerde oturduğu.
Hani Türkiye'ye dair sevdiğim şeylerden birisi mesela bizim apartmanlarda isim var.
Evet.
Serdar Apartmanı, Bora Apartmanı bilmem. Bu 28. Bu.
Evet.
Ya işte full organik araba böyle olur arkadaşlar. Bir de derler ki karbon salınımı falan.
İşte en az karbon salınan araba bu abi.
Ne gerek?
Evet gerçekten.
Hiç.
Yani Tesla Mesla alacağına böyle bir araba al, yeşilliğe bırak. Hani en az karbonu sen salarsın.